Bakın. Logar'da çeşmenin ayağına buradan birleşen bu su geçtiğimiz güzergahtan şuradaki kaptaşa, artık bu kaptaşa diğer her nevi malzeme, şuradaki tersiğin suyu yağmur yağdığında, bakın su güzergahına bakın. Oradan buradaki kaptaşa, bu kaptaştan burası. Selamünaleyküm. Abi bu su içilebilir mi?
Hangisi?
Şu.
Arkadaş içilmez daha içilmez.
Hayır o değil. Gümele muhtarı bu suyu şu anda e, şeye katmış. İçme suyunun içerisine. Bu su içilebilir mi değil, içilemez mi?
Bu su sözde içilmez.
İçilmez.
Çünkü bu daha hayvanların bazen ahırlarından geliyor tabanından. Kana içiyor ama o şey kanalizasyon suyu değil ama sonuçta kanalizasyon katılıyor bu. Yani kanalizasyon buna katılıyor.
Nerede? Şurada mı katılıyor?
Hayır, daha aşağıda katılıyor.
Aşağıda.
Aşağıda.
Bu Gümele'ye akan, Arıca'ya aşağı akan o suya.
Araya, araya aşağı akan dereden şuradan saptığımız yoldan aşağıya doğru giderken sağ tarafında bir dünye var. Böyle bilmiyorum. Onun orada kozet var. Arıtma.
Hı hı.
Arıtmadan sonra burada katılıyor.
Tamam.
Sen Gümlelisin.
Gümeleliyim.
Kimlerdensin?
Eski muhtar Ali Aydoğan yeğeniyim.
Ali'nin Ali'nin yeğenisi.
He.
E bu makine çekiyor makine her her yerden kırık makine mi geldi?
Çekiyor. Kırık olsun varsın, o kaydalıyor.
Hayır.
Dayım.
Komandocu bir adam onun selam vardı. O onu sordu. Büyüklüğümden aldım ben.
Tamam. Zaten kayıt var ya. Görür o.
Tamam. Yani bak bu su içilir. Bu başından da içilir ama şu ana kadar burada atık.
Şu ayaktan içilmez değil mi yani?
Buradan işte onu da karıştırıp içilir.
Ha, tamam.
O sıvat kullanıyor.
Sıvat suyu olarak kullanıyorsunuz bu suyu. Sıvat suyu olarak kullanıyorsunuz. Aşağıda birleşiyor. Dağdan gelenlerle. Ondan sonra şurada kanalizasyonla birleşiyor.
Dağdan, dağdan, dağdan gelenler birleşiyor. Onun bir parçası zaten gene oradan geliyor.
Boruyla dolaşıyor. Falan filan.
Yani kanalizasyonla şurada birleşiyor bu su.
Kanalizasyon için biraz daha aşağıdan yukarı.
Ben nereden gidebilirim oraya?
Şimdi bu yoldan çiçek karşısına iki yol gelecek.
Ha.
Sağ yapacak. Bir kilometre daha çiçek, hemen bir sağ daha görür.
Tamam.
O sağdan sapacak.
Bu e, derenin içerisinde bir tane beton bir yer var. Ora mı?
O da işte orası.
Ora mı?
He.
Ay, arıtma dediğin yer.
He.
Tamam.
Ondan sonra onu saplıyorsun.
Tamam.
Bak aşağıya vardım sağ tarafta Siverelli bir çeşme. Ben muhtarken Ali'yle anlaşamadım. İki tane bak şey yaptılar. Şey Şaban. Orada benim ceviz var bakalım onu suludu geçti. Çeşmenin ayağında.
Tamam. Hadi sağ olasın.
Hadi. Herkese selam. Çay kahve içeceksin içeri.
Abi geri bakkal açmam lazım. Bakkal var benim orada.
Sen nerede dükkanın?
Arif amcamın yeri vardı ya.
Ee.
Oraya hem bakkal hem kahve açtım ben.
Hadi kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Gelirsen içerim.